E-ticaret sektörüne çok güzel bir haberimiz var bugün. Malum birkaç ay önce bir girişimimizin sonucunda Türkiye'nin ve İstanbul'un ilk E-Ticaret Esnaf Odası'nı kurulu için Sayın Ticaret Bakanlığı'ndan yetkimizi almış bulunmaktayız. Bugün değerli dostlarımızla beraber, değerli yönetim kurulu üyelerimizle beraber E-Ticaret Odası ile ilgili gelişmeleri bir istişare toplantısı yaptık ve bunları en kısa zamanda sizlerle de paylaşacağız. Amacımız, gayemiz e-ticaret sektöründe resmi bir çatı altında odalaşarak e-ticaret esnafına, e-ticaret komisine faydalı işler çıkarmaktır. Sürecimiz birkaç ay içinde kısmetse tamamlanacaktır ve akabinde belki bu bizim adımızla Türkiye'de de e-ticaret odasını e, açılımlarını inşallah hep birlikte genişleteceğiz. E, bize ulaşmak isteyenler, odamıza üye olmak isteyenler, delege olmak isteyenler w w w nokta e ticaret odası nokta org adresinden bizlere ulaşabilirler. E-ticaret esnafına, sektörüne destekleri için şimdiden çok çok teşekkür ediyorum. Saygılarımla.